Keşkek Köyü hudutları dahilinde bulunan kadastroda 157 ada 2 parsel numarası ile kayıtlı taşınmaz üzerinde konut alanı amaçlı 1/5000 ölçekli nazım imar planı ile 1/1000 ölçekli uygulama imar planı ile ilgili İmar ve Bayındırlık, Çevre ve Sağlık, Plan ve Bütçe, Tarım ve Orman ile Köylere Yönelik Hizmetler Komisyonlarının ortaklaşa hazırlamış oldukları 12, 10, 14, 8, 10 sayılı raporlarının görüşülmesi.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na İl Genel Meclisi'nin 4.3.2022 tarih ve 45 sayılı kararı gereği komisyonlarımız toplandı. Yerinde yapılan incelemeler neticesinde ilimiz Karadeniz Ereğli ilçesi Keşkek Köyü hudutları dahilinde bulunan Kadastro'da 157 ada 2 parsel numarası ile kayıtlı taşınmaz üzerinde konut alanı amaçlı 1/5000 ölçekli nazım imar planı ile 1/1000 ölçekli uygulama imar planı yapılması için idaremize talepte bulunulmuş, İdaremizce yapılan değerlendirme sonucunda ekli rapor tanzim edilmiştir. Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin 7. bölümünün 24. maddesine göre hazırlanan parsellere ait 1/5000 ölçekli nazım imar planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planının uygunluğuna komisyonlarımız istişare ederek oy birliğiyle karar verdi. İl Genel Meclisi'ne arz ederiz. İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Çevre ve Sağlık Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu, Tarım ve Orman Komisyonu, Köylere Yönelik Hizmetler Komisyonu.
Evet arkadaşlar, bu raporla ilgili söz almak isteyen var mı?
Evet Sayın Başkanım.